Probleminiz vardı, ne kadar kullandınız, ne gibi sonuç aldınız?
Merhaba arkadaşlar, ben Gülcan Sevim. Rahatsızlığım kolon kanseri 4. evre. Yani çok ağır bir hastaydım normal şartlarda. Artık hani yaşamaz dedikleri aşamadaydım. Kendi ihtiyaçlarımı karşılayamıyordum. Hani kendim giyinemiyordum, kendi saçımı tarayamıyordum. O derecedeydim. Yaklaşık 2 ay 3 gündür ben bu ürünleri kullanıyorum. Bu ürünleri kullanmaya başladıktan sonra kemoterapiyi kesinlikle almıyorum şu anda. Şu anda kendimi çok iyi hissediyorum. Normalde kolostomi de var bende. Yani şöyle söyleyeyim. 2 ay öncesine kadar normalde bütün işini ailesi yapan bir insan. Ama çok şükür şu anda oradan evimi dahi taşıdım. Çocuklarımla beraber kendi bütün işimi kendim yapıyorum. Şu anda çok iyiyim. PET sonucunu bekliyorum. Allah nasip ederse inşallah bir 3 ay bekliyorum. PET sonucunu, çünkü geçen PET sonucunda şöyle dendi. Bazı kanser hücrelerinde küçülme var, bazıları sabit duruyor. Yani bu 2 ay için güzel bir şey. Ama tam sonucu almak için bekliyorum 2-3 ay. Allah nasip ederse inşallah güzel sonucu aldığımda bunu tekrar sizlerle paylaşacağım. O zaman kendime inşallah.
Ya,